Bugün olmaz Angaraç Kralı. Daha biraz önce bana düello için meydan okumuştun. Ve şimdi düelloyu bırakıp kaçıyor musun?
Seni öldürmek için yemin ettim Arjun. Ama Duşasan'ı korumak benim görevim. Yeminimi yerine getirmek için biraz daha bekleyebilirim. Ama görev beni beklemez.
Gidebilirsin Angaraç Kralı. Bu düelloyu bitirdikten sonra istediğin yere git. Ama ondan önce ne sen bir yere gidebilirsin ne de ben gitmene izin veririm.
Peki o zaman Arjun. Hadi. Bugün bu düelloyu bitirelim artık. Sen de biliyorsun Vasudev. Indra'nın bahşettiği güce sahip olmayabilirim. Ama yine de bu düelloyu tek bir okla bitirecek güce sahibim.
Sana söz veriyorum. Savaş meydanında beni ne zaman çağırırsan senin yardımına geleceğim. Ve bana hangi düşmanını gösterirsen onu öldüreceğim.
Ashvasena!
Arjun, Naga Kralı'nın komutanı Taşhaka Ashvasena arabanın üzerine binip sana saldıracak. Kandavaspraş'tan sürgün edilmesinin intikamını almak için buraya geliyor. Dikkatli ol Arjun.
Seni çağırıyorum Ashvasena. Arjun'u öldür. Kendini bu mahkumiyetten kurtar.
Benim saldırım başarısız olmadı Vasudev. Bu senin zaferindi. Arjun'u bir kez daha kurtardın. Ama nereye kadar? Arjun daha ne kadar yardımın ve şansın sayesinde kurtulacak?
Arjun, arabayı tekerlekleri üzerine kaldırmama yardım et.
Saldırın ona efendim. Bu fırsatı değerlendir. Yeminini yerine getir.
Ben silahsız birine saldırmam Satya sen. Kim olursa olsun fark etmez. Bu bir savaşçının korkak olduğunu gösterir.
Yayını al Arjun. Ona nişan al. Karn Bhim'i durdurmaya gitti Arjun.
Hemen gidelim Vasudev. Karn'ı durdurmamız gerekiyor.
Angaraç kralını durdurmak için onun peşinden gitmemize gerek yok Arjun. Onu durdurmak istiyorsak başka birinin peşine düşmeliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.